Abi ne yapalım? Ee, evet, <laughs> arada sırada
Çayımızın suyunu koyalım. Zaten şöyle. Hava bozuk olduğu zaman içeride tabii çayımız, yemeğimiz. Ev hayatı nasıl diyeyim? Tabii monoton geçiyor. Karavan hayatında tabii işimiz bitiyor mu? Bitmiyor. Gene evdeki gibi bulaşıktı, çamaşırdı. Karavanda ne var? Hepimiz elim, elle yıkıyoruz çamaşırları falan. Ama öbür türlü dediğim gibi sabah kalkıp kahvaltını yapıyorsun, toparlıyorsun. Arka tarafta bizim şu anlık işte yatak odası diyelim. Toparlıyorsunuz. Ondan sonra bulaşıktı, çamaşırdı. Böyle yani ocağımız burada işte. Lavabomuz burada.
Peki yılın on iki ayı herhalde karavanda geçiyor ömrünüz.
Niyetimiz artık o. İnşallah bu sene öyle karar verdik. Almanya'da evi kapattık. Yola çıktık. Hayırlısıyla bütün seneyi Türkiye'de geçirmeyi istiyoruz. Tabii güney taraflarında, sıcak yerlerde, soğuğu sevmediğimiz için ama böyle havalarda sıkıntı yok. Çünkü her şey gazla çalıştığı için kalorifer sistemi, sıcak su sistemi gazla çalıştığı için bir sıkıntı olmuyor. Kaloriferimizi açtığımız zaman suyumuz da ısınıyor veyahut da yazında yalnız su, sıcak su istediğiniz zaman yalnız sıcak suyu da açabiliyorsunuz. Buzdolabımız bu, freezeri de var. Normal büyük buzdolabı yetiyor, artıyor. O da gazla çalışıyor. Burada da duşumuz var. Biraz şey olarak da kullanıyoruz. Ee, yola çıkmayınca depo <laughs> olarak da kullanıyoruz işte. Bu işte koltukları döndürüp burada bazen altı kişi bile oturabiliyoruz. Masayı öne çekiyoruz. O arkada da oturacak yer var. Eğer misafirimiz kalıcı varsa bu masayı aşağı indirebiliyorsunuz. Şişme yatağı var. Buraya da bir demiri var, bir ayak geliyor. İki kişilik bir kırka iki metrelik bir yatak oluşuyor. Yani misafir de ağırlayabiliyoruz. Başka dediğim gibi işte kış aylarında çoğunlukla içeride işte kızma birader, okeydi. Öyle zamanımızı geçiriyoruz. Kağıt oynuyoruz ama çoğunlukla karavan hayatı tabii dışarıda geçiyor. Yağmur da olsa, kar da olsa ona göre insan güzel giyinip bir de karavan hayatına alışınca bir daha evde kalamıyorsunuz. Bu sene onu fark ettik. Onun için dedik evimi evi kapatıyoruz. Biz artık karavanda dediğim gibi bir artı bir bize yetiyor, artıyor da.
buranın cevizi
Cevizleri burada. İlk defa burada bu cevizleri gördüm.
lezzeti falan da harika yani. Tabii ki Türkiye'mizin e, teşekkür ederim.
Al bakalım. Kaptanı beslemem lazım.
Hmm.
Şoför abi. <laughs>
Buyur bakalım. Sana da afiyet olsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol.
İşte hayat müşterektir derler ya, birbirimize bakmamız gerekiyor.
Aha. Ha, karavan hayatı şöyle oldu.
Biraz daha.
iki bin on dokuz yılında ben Antalya Konyaaltı'nda ikamet ediyorum. yüz elli iki yüz tane karavancı arkadaş geldi. Arabamızı park etme, özel aracımızı park etmeye yer bulamıyorduk. Tabii onlarla samimi olduk, tanıştık. Baktım benim yaşantıma da uyuyor karavan. Hemen orada karar verdik. Ee, evleri ben kiraya verdim. <laughs> Kiradalar hepsi. Güzel bir a-, araç aldık. İçini kafamıza göre yaptırdık. Ee, evi, evi evet, evi, evi kapattık ama evin konforunu aynı ar-, araca taşıdım ben.
Yani evi kapattınız, kiraya verdiniz.
Karavan hayatı çünkü on iki ay yaşadığımız için çok önemli. İnternet var, televizyon var, e, Webasto ısıtma sistemi var, a-, artı ondan sonra banyo, tuvalet, her şey, bildiğiniz her şey var yani.
Çekerim bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana döneceğim.
We started traveling about two months ago, and we went, I, I came from Czech Republic and my wife from the Philippines, but we started with this caravan, uh, in Czech Republic, and we went to Austria, uh, Hungary, Romania, Bulgaria, and now we came to Turkey about three weeks ago. Yeah, that's our home. We have everything inside. We have a fridge, shower, uh, cooking, beds, so everything that we need for life. It's very nice here because in my country it's too cold and my wife's country is too hot in the Philippines. So Turkey is the best option. The weather is the best because the weather is good here, and, and we choose this place because, uh, there is everything.
İzmir iyi.
You have beaches, you have cities, you have mountains just here, and you have fresh food in Pazar. So everything we need for life is here right now.